Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün hastayım, o yüzden çok da enerjik giremedim videoya, kusura bakmayın. Ee, turnuvaya mı girsek? Hadi turnuvaya girek gene. Mbappe aldık. Bakın bakın kaçtık Mbappe. Bakın. Şundan mı devam edeceğiz? İyi, tam bundan devam edelim. Kadromuzda Mbappe'ye bakın, doksan yedi oynuyor. Messi'ye bakın, doksan yedi oynuyor. Kalede Donnarumma var artık. Neuer'den bıktık abi. Hep yiyor ya. Bıktık ya. O mantık, anladınız mı? Evet, eşleşme devam ediyor. Inter geldi. Biz Inter'den dört güç daha fazlayız. Evet, ateşim var. O yüzden ya çoğu yerde hapşırıyorum arkadaşlar. Videoyu kesiyorum. O yüzden kusura bakmayın. Bu video birazcık kısa bir video olacak. Olursa on beş yirmi dakika olur. Bilginize. Evet, başlıyoruz. Ve hakem Marco Bellucci'nin düdüğüyle Mbappe'nin vuruşuyla başladı. Mbappe aldı topu. Sevdiği pozisyon var. Mbappe kaleci kurtarıyor. Mbappe'nin şutunda Neuer başarılı. Augusto, Augusto, Augusto Valverde. Valverde sol ayak orta. Mbappe kaleci Sommer, Sommer, Sommer. Daha maçın beşinci dakikası, Mbappe'nin iki şutu var. İkisini de kurtardı ya deve. Çok kötü açtım. Yanlış açtım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Aa, Neymar. Neymar Junior. Bu Neymar daha iyi Neymar bana göre. Evet. Barella. Kullandı taçı Bastoni. David. Büyük hata. Heung-min Son çekti. Olmadı. Ah be. Olmadı abi. Heung-min Son'la birazcık havaya gireyim dedim. Hem de oradan kurtulma şansım imkansızdı. Öyle goller de pek de sevilmiyor. O yüzden ben de şımarayım dedim. Heung-min Son takımımızı taşıyan adamdı geçen bölümde. Bugün iki video çektim. Evet. Normalde dün çekmiştim. Dün atamadım çünkü video yükleme hakkım dolduydu. <clears throat> Dolmuştu. O yüzden atamadım. Donnarumma penaltı kararı gelir mi, gelmedi. Leket. Haydi. Mbappe uzağa yolladı Neymar. Neymar, Neymar bir şeyler deniyor Neymar. Geçti rakibini, oynadı. Phil Foden'ımız. Ah be, bizim pilimiz bu Foden. Bizim pilimiz var ya, sıkıştığımız anda giriyor, atıyor, bir şey yapıyor. Yine de bizim pilimiz oluyor yani. Gaza getiriyor takımı hep.
Allah razı olsun. Mbappe bu arada çok güzel çekti Mbappe. Ve korner kazanıyoruz. Evet, pozisyona geçtik. Orta açmak için hazırlanıyor Alexander Arnold. Orta gene kötü geldi galiba. Neymar vur, vuramıyor. Neymar. Taremi, Allah'ım. Bu adam PlayStation'da beni çıldırtıyor arkadaşlar. Bu adam PlayStation oyununda bug'lı. Ciddiyim bak. Yemin ederim ki bug'lı ya. Her maçta bir tane hat-trick mi yapar ya bir insan? Var ya, kendi takımımı alsam beş maçta bir gol iki gol anca. Ama olmuyor arkadaşlar. Adam adam atam <coughs> atamıyor. Darmian, Yann Sommer uzak gönderdi. Alexander Arnold kafayı vuramadı. Lautaro ama Van Dijk. Mbappe, Mbappe çekti topu. Şutunu çekti direkt. Ne demiş Hasan Mustan abi? Direksiz bir video meyvesiz bir ağaca benzer. Allah Allah. Van Dijk gene sahneye giden isim. Donnarumma uzun gönderdi. Heung-min Son indirdi. Aradan Messi, Leo Messi, Leo Messi, Messi, Lionel Messi, Yann Sommer bunun kalesinde devleşiyor. Evet, devam ediyoruz. Oynadın oynadın. Ah tamam, aldık. Haydi Phil Foden. Haydi pilimiz. Hadi Pil, oynadın. Offside, offside, offside. Mbappe bu, bu yıl çok offside yakanıyor. Yakanalıyor. Ee, yakani, yakalanıyor ha. <coughs> Oldu ya. Bir türlü konuşamadım. Yann Sommer, Van Dijk sahneye giriyor. Evet, Heung-min Son. Heung-min Son çekti topu, bir şey yapamadı. Abi Koreliler çok da çalımcı değil, anladınız mı? Bir tek zaten Heung-min Son var iyi. Neymar hocam. Hocam orada bir ufak bir tutma var sanki. Hocam bir VAR'a gidin isterseniz. yediye sıfır şut Allah'ım. Evet, devam ediyoruz. İkinci yarıya geçiyoruz. İkinci yarıdayız ve başlama vuruşu geldi. Haydi. Darmian. Barella. Barella. Dumfries. Dumfries harika çekti. İki kişinin arka, arasında. Mükemmel çekti. Mükemmel bir müdahale. iki numara. Kim sen artık bakayım. Leg, leg right mi artık nasıl söyleniyorsa. Mbappe. Mbappe olmadı. Valverde aradan oynama düşünmesi ama geçmedi. Robertson olmadı. Ya Robertson'u hiç kimse atamıyor. Sen mi atacaksın ya? Allah'ını seviyorsan. Aha bak oraya boş ya. Hemencik oraya kullanın. Hemencik oraya kullanın. Abo kullanmazsanız olmaz.
Vallahi billahi kullanmazsanız olmaz. Haydi son. Son oynadı, olmadı. Hemen Messi, Heung-min Son, Son. Bu arada çok güzel bir topuk pası geldi Mbappe'den. Neymar. Neymar orta açtı. Messi orta mı açıldı? Messi'den kafa golü. bir yetmiş adamdan kafa golü geldi. İnanabiliyor musunuz? Neymar harika geçti. Messi harika kafayı patlatıyor. Ve bir sıfır yapıyor durumu. Neymar'dan mükemmel bir pas. Messi de sanki bunu çalışmış gibi vurdu. Ya mükemmel bir orta, mükemmel bir gol. Çok da güzel bir gol değildi, çaktırmayın. bir yetmiş adam attı diye şey yapıyorum. Evet, Yann Sommer, Sommer baskımız sürüyor ama alamadık. Dumfries, Neymar'ın baskısı sürüyor. Hastane Kaplani'ye ama Phil Foden. Phil Foden pilimiz gene hata kuruyor bak. Gene hata kuruyor. Valverde çekemiyor şutunu Valverde. Zelinski'nin ayağına bildiğimiz şut çekiyor. Bildiğimiz Zelinski'nin ayağına şut çekti. Zelinski hala oyunda devam ediyor. Nasıl devam ediyor ben de bilmiyorum. Harika bir pas. Barella kaleci çıktı. Taremi attı. Gene. Korkulu rüyamız attı ya. Kaleciyi ben çıkardım mı? Ben görmedim abi. Ben çıkardığımı hatırlamıyorum. Al bakayım Valverde. Git ileri Valverde. At bakayım topu. Uçan kafa. Mbappe. Mbappe kaleciyle karşı karşıya. Mbappe ve gol. Hoş geldin Mbappe. Kylian Mbappe. Küçük kardeş gol sevincini yapıyor. Bu arada Mbappe'nin gol sevincini galiba kardeşi bulmuş arkadaşlar. Ben öyle biliyorum. Lan oğlum bizde Messi var, Mbappe var. Bir tek Ronaldo yok lan. Ya Ronaldo'nun da fiyatı çok pahalı ya. Eskiden yüz... Bak ben bunu çıkarmadım ama Donnarumma helalsin. Hastane Kaplani, Dumfries, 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 Deglet baskısı sürüyor. Şut dışarıya. Mehdi Taremi çok güzel geliş vurdu. Ama atamıyor. Oğlum ben hasta gibi durmuyorum lan videoda. <laughs> Ama arkadaşlar çok pis ateşim var. kırk mı ne derecede. Bir geçmiş olsun alırım. Gene iyileşemedim ben be. Salgın var <laughs> herhalde, ben de bilmiyorum. Leglet, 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 Leglet oynadı. Robertson, Robertson ne yaparsın? Robertson! Yann Sommer kalesinde devleşmeye devam ediyor. Yann Sommer. Evet, son dakikalar.
Bu Hanan. Oğlum sen oyunda mıydın? Hakan. Hakan yapma Hakan. Donnarumma. Bir araya girdik. Ohoho. Çok güzel bir şut geldi Hakan'dan. Milli futbolcumuz atamıyor. Donnarumma. Mükemmel bir refleks. Ya Donnarumma da iyi ha bugün maşallah. İkinci maçımızda acaba kim gelecek? Bence Barcelona gelecek ya. İçime doğdu. Kesin var ya Barcelona gelecek. Hocam size değmedi mi? Hocam bence size değdi. Bir bakın isterseniz. Hoca hissetmemiş herhalde. Hocanın hissetme duyusu yok arkadaşlar. Valverde birazcık şımarmış olabilirim. Sekti lan. Oğlum sekmeseydi. Aman. Ee, o düşünsenize sekip giriyor. Aba yeminim ortalığı yıkardım ya. Ya ortalığı <laughs> yıkardım ya. Oğlum adamlara bak nasıl oynuyor. Allah'ım bunlar atar bize. Donnarumma. Dakikayı oynuyor. yüz yapmayı oynuyor. Oynadı. Ve doksan dokuzda maç bitiyor. Kazanan Sonsuzluk City. Mbappe'nin hızlı cevap golüyle e, iki bir öne, öne geçtik ve kazandık. Çok güzel. Evet. Evet, ikinci maçımıza gidiyoruz. Barcelona gelsin. Ah be, Arsenal geldi. Arsenal bize e, nasıl desem ya iki üç tane atar diyeyim, geçeyim. Hükmün sonra Jack Rice galiba. O, e, <coughs> hastayım ya. Vallahi hastayım ya. Çok pis hastayım ya. Ne yapacağım ben de bilmiyorum ya. Acayip şu anda başım ağrıyor. Abi bizim teknik direktörümüz yok ya. Ne yapacağız biz teknik direktörsüz? Teknik direktörümüz yok arkadaşlar. Jorginho, bak bu kart değil de o sade kart. Ee, sade kart da güzel ama şey kartı daha güzel. Evet, Mbappe çekemedi topu. Phil Foden aldı. Navarrete. Bu Koreli galiba. Evet, yanlış hatırlamıyorsam ya Koreli ya da Çinli. Mbappe gene kaçtı. Golünü attı Mbappe. Erken gelen gol. Mbappe'nin sevinci. Bakalım geri dönecekler mi? Bence dönerler ya. Bence dönerler abi. David Raya. Raya, Williams. Salah, Jorginho, Jorginho. Oynayamadı. Valverde. Adamın kafası patladı. Valverde. Aradan Mbappe olmuyor. Valverde olmuyor. Mbappe oluyor. İkinci gol. Bu saatten sonra döner mi? Zor.
Evet. Mbappe, Jorginho, Rice, Rice, Saliba, Neymar aldı hocam. Hocam nasıl vermezsin hocam? Hocam nasıl vermezsin ya? David Raya, Raya. Hata geldi. Phil Foden yapıştıramadı. Hata çok güzel geldi. Ama Phil Foden değerlendiremiyor. Enfes bir şut. Merino da buraya geçmiş lan. Merino'yu transfer etmişler. Bize de Merino'nun eski kartı var arkadaşlar. Messi, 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 Messi. <laughs> Merino, Merino, Trossard, Abi hadi ya. Mikel Merino, Merino oynuyor. Kalafali li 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 li. Trossard, Lenglet. Donnarumma. Hata geldi. Boş kale dışarıya. Gabriel Jesus. Uzun gönderdim aslında. Niye öyle atmadı ben de bilmiyorum. Mikel. Mikel kimdi lan? Mikel. Ne adını unuttum lan. Mikel kimdi arkadaşlar? Mikel kimdi lan? Messi. Uzaktan e, hep yemiyor kaleci ama yakından yiyor. Yakından çok yiyor. Yakından herhalde kurtarışı yok ama uzaktan var. Abi çok güzel geçti. Aha gene dışarıya. İki net pozisyon. Donnarumma sakatlık yaşıyor sandım lan, öyle şey mi olur Allah'ım yarabbim ya. Çok enerjik duruyorum niyeyse. <laughs> Çok enerjiyim. Yüzde yüz enerji. Arkadaşlar bir geçmiş olsun alırım. Her abone bir geçmiş olsun hadi. Her abone bir tane geçmiş olsun demek gene dışarıya. Gene Gabriel Jesus. Gabriel Jesus eşittir dışarıya. Dışarıya hep atıyor ya. Niye hep dışarıya atıyor? Gabriel Jesus sana bir tane gol atayım lan. Atabilecek mi? Acaba o da var. Jesus aradan Nwaneri, Nvare, Nwaneri orta Trossard dışarıya. Gabriel Jesus'ta sıkıntı yok. Ee, şey sıkıntı Arsenal'de arkadaşlar. Sıkıntı Arsenal'de, ben size söyleyeyim. Phil Foden, Messi, Messi, Messi hocam. Ya hocam nasıl yok ya? Mbappe hat-trick için koşuyor ama olmadı. Mbappe iki maçta üç gol attı. Helal olsun. Messi dokunamadı. Nova, Nwaneri oynadı. Bak Lenglet çok boşta bırakıyor adamı ya. Hiç adam tutmuyor bak hele.
Jack Durmaz ama kim tutuyor? Valverde tutuyor. Helalsin. Valverde şutu tuttu. yediye beş şutlar. iki sıfır. Biz yeniyoruz. Şuraya oyna. Sen de uzun oyna. Geçmedi. Kafadan sekti ya. Neymar aldı. Neymar sevdiği pozisyonlar. Çekti topu Neymar. Vuruyor Neymar. Atıyor Neymar. Çok nefis bir gol. Bravo Neymar. Döndü vurdu gol. Helal olsun lan. Helal olsun lan. Bir daha gol izliyoruz. Mükemmel dönüş. Mükemmel gol. Evet, üç sıfır Neymar'ın golüyle üç sıfır yapıyoruz. Büyük ihtimalle fark gelecek. Phil Foden'ımız ah be, kafadan sekti. Kafadan sekmeseydi. Aha, vuramadık. Gol geliyor. Evet, out kullanıyoruz. <clears throat> Vurdu Donnarumma. Sesim gitti. Atak bitsin hemencik düzeltirim. Atak bitti. Hop oynadık. Neymar. Neymar gene sevdiği pozisyonlar. Neymar. Mükemmel dönüş. <clears throat> Calafiori. Koş. Jorginho alır onu. Jorginho orta saha mı oynuyor lan? Taçı kullanıyor Messi. Messi oynadı Phil Foden. Çok kötü yere. Birazcık fazla basmış olabilirim. Evet. altmış ikinci dakika üç sıfır. Haydi bakalım. Şuraya oyna. Şuraya oyna. Sen de şuraya oyna. Robertson. Robertson ne yaparsın? Ah be, çok kötü ortaydı ya Robertson. Aslında ne yapıyorsun? Cidden ne yapıyorsun? Robertson ne yaparsın ya? Phil Foden oynadı Neymar Junior. Neymar. Neymar döndü. Neymar kaleci Raya. İkinci kurtarışı yok. Yakından ilk kurtarışı. Çok kurtardı ya. Çok pozisyon kurtardı ama hep de uzaktan kurtardı. Gene açamadık. Mbappe dışarıya. Oğlum Alexander Arnold'u niye gösteriyorsun? Evet hemencik Calafiori, Jorginho. Jorginho Alexander Arnold çekti. Alexander. Alexander oynadı. Mbappe. Mbappe döndü. Mbappe olmuyor. Calafiori. Raya. Kafa, kafayı patlattık, olmadı. Ama Alexander Arnold ve Neymar beraber dalıyor. Yanlışlıkla bastım. Ya yanlışlıkla bastım ya. Ya böyle bir şey olmaz ya. Raya. Trozan'ı mı çıkardı? Partey'i de çıkardı. Ben White girdi. Martinelli.
Messi iyi geçti. Oynadı. Heung-min Son, Son, Son. Heung-min Son açtı ortayı. Mbappe vuramıyor gene. Raya, Raya, Raya. Robertson, Robertson. O da çeker. Çekemedi. Henry Robertson. Ben White. Ben White, Saliba. Saliba, Jorginho. Jorginho. Bukayo Saka. Saka. Saka oynadı. Ben White. Ben White gidiyor. Ben White. Ben White ortayı açamadı. Lenglet oynadı Neymar. Neymar hızlı geldi. Neymar. Neymar bir şeyler deniyor hocam diyor. Neymar sakatlık geçiriyor Neymar. Hocam sakatlık geçiriyor Neymar. Hocam oynatacağım mı? Cidden oynatıyor mu? Ulan Neymar offside'dasın. Mal ya. Olsun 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 olsun. Saliba. Saliba. William Saliba. Ortaya aman uzun gönderdi. <laughs> Jesus. Jesus. Mükemmel bir top. Martinelli sonunda atıyorlar. Martinelli üç bir. Başlık gelemedi. Ya gitti başlık. Ama olsun. Hocam ya bitirme ya. Bitirme hocam ya. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar da abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Her zamanki gibi Myç Oyunda kalın. Bye bye. Abone ol.